Ben Aykut ve bugün sizle iş yeri videosuyla beraberiz. Gördüğünüz gibi çok büyük bir iş yeri yaptık. Yani çok büyük değil. Emre ile ben yaptık. Map falan değil. İşte yani güzel bir iş yeri. Ben şimdi Emre'nin iş yerine başvurmaya çalışacağım. Videomuzu inşallah beğenirsiniz ve çok da güzel olacağını ümit ediyorum. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla tıkladım, bir şey unuttum. Haydi videomuza başlayalım. Aa. Oh, ben de biraz sokaklara gezeyim açlıktan. Of, çok acıktım ya. Aa, olamaz. Aklıma bir şey geldi. Ben çok fakirsem işe başvurayım. Çok akıllıyım ama niye iş var başvurmadım ki hiç? Burada çok para veren bir iş yeri var diye duymuştum. Çok para veriyormuş. Peki ne yapacağım? Ha, bu evim. Şuradan kitaplarımı alayım, başvurayım. Çok para veriyorlar. Her gün bile maaş veriyorlar. Bayağı iyi. Şöyle bir altı kitap alalım, tamam. Haydi. Güzel bir iş yeri mi acaba? Aa, orada iş yerinin patronu var. Gidip bir merhaba diyeyim. Bir işe başvurayım dediğim gibi.
Ben seni görüyorum.
Oh, patron. Ay, ay. Şuradan oo, orada. Aa, sizin de skininiz güzelmiş. Merhaba. Benim adım Aykut. Soyadım Yıldırım. Sizin işin yerinize başvurabilir miyim? Ha?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Nerede çalışacağım? Ayda maaş kaç olacak bir de?
Bir ayda 2000 TL.
Ne? 2000 mi? Daha çok arttır. Allah Allah. Daha çok arttırır mısın abi?
Arttırdım.
Arttırdın mı?
Evet.
Ne kadar?
5000.
Aa, 5000, teşekkürler. Nerede çalışacağım?
Gel. Alt katta çalışıyoruz.
Ha, tamam.
Şu bilgisayar odası bulamazsak da başka bir yerde çalışıyoruz.
Aa, kaldım burada. Kara küp bozuntusu Allah'ım ya. Neredesiniz? Ah, buradasınız. Orada mı?
Ben şu küpü kır. Ben kırıyorum.
Ben kırdım. Aa.
Burada bilgisayar odası var. Yok ya. Bilgisayar odası yoksa da burada çalışıyoruz.
Ben burada mı çalışıyorum? Tamam. Şurada şey var, bilgisayar. Tamam. Ben şimdi hemen çalışıyorum.
Ama başka bir bence sen şey.
Ha, durun. Beni oyalamayın. Çok çalışmalıyım. Çok çalışmalıyım. Lütfen gidin. Çok çalışmalıyım. Ha, onu gitti mi? Gitti. Tamam, kapıyı bir kapatayım. Ha, çok Oh ya, biraz keyfime bakayım şurada. Oh. Oh, ne rahatmış burada. Oh. Oh. Bana bir şey sormaya geldi. Oh oh. Biri geliyor. Çabuk. Ha, çok çalışmalıyım. Çok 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 çalışmalıyım. Ha. Evet efendim. Çok, lütfen çabuk ne yapacaksınız yapın çünkü vakit kaybetmeyin çalışmak için.
Sen yani şey ezberle.
Ha, iş kuralları mı? Tamam. Derhal. Çok çalışmalıyım. Durun. Susun lütfen, susun lütfen. Lütfen susun. Ben kapatayım kapıyı. Çok çalışmalıyım. Tamam, gitti. Oh ya, şöyle keyfime bakayım. Oh. Oh oh. Oh. Ah. Gizlice iş yerinden de kaçayım. Adam hasta oldum zanneder. Evime geldiğimde hasta oldum der. Dur. Şimdi ben diyeyim ona bir şey. Efendim, benim hastane randevum vardı. Eve gidebilir miyim? Bir saate 2 saate gelirim.
Saate gelmezsen ben öyle yaparım.
Ah. Oh, şöyle evime gideyim de. Oh, şöyle evime gideyim de. Bir güzel keyif. O da öyle çok boşuna çalışsın. Ne güzel kandırıyorum, çalışıyorum. Yoksa hiç çalışmıyorum. Maaşı da 5 milyar verecek maaş.
Hayatımda hiç bu kadar komik bir gün yaşamadım. Ama bu kadar saf bir adamla yaşayacağım gibi görünüyor. Oh, havuzu da yüzeyim şöyle. Oh oh oh.
2 saattir gelmedi lan. Bu nerede kaldı?
Oh, şimdi şöyle saklanayım yerlere.
Nasıl
Beni bulamaz. Allah Allah, nereye saklansam? Ha, şurada çocuk öğrencilerin okulu var. Oraya saklanayım. Beni bulamaz. Oh. Oh. Ah, ne yapsam burada da ya.
Nerede kaldı? Şimdi parayı vermem.
Oh, burada da okul çocukların eşyası var. Ah. Olamaz, akşama doğru geliyor. Ah. Akşam zombilerle savaşırsam bu da bana para verir. Herkes verir. Patronum, geldim. Yetişin, sizi kurtarayım. Siz de bana para verirsiniz. İnek, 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 inek. Gel buraya. Gel buraya. Pis pis pis. Gel buraya. Senin başını kırarım lan. Gel buraya. Gel. Gel. Oha abi lan, kaç kişi geliyorsunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Atak! Aha! Yardım edin! İmdat! Yetişin! Kurtarın beni! Aa! Nerede bunlar? Ah! Ah! Cem! Yardım edin! Kurtarın! Yetişin! Yetişin! Kurtarın beni! Yetişin! Yetişin! Kurtarın beni! Yetişin patronum, kurtarın beni. Aa, çok güçsüzüm ben. Sizi kurtaran ben. Siz beni kurtarın. Ata! Patronum, sizi koruyacağım, bir dakika. Şimdi onları öldüreyim. Siz de bana maaş verin kurtarırsam. Zaten %100 kurtarırım. Aa, gel lan, gel lan. Senden de korkmam ben. Roma'dan da korkmam. Aa, kaçın, kaçın, çok güçlü, çok güçlü, kaçın. Aa, patronum yardım edin. <laughs> Patronum, suya düşmüşsünüz ama. Kim bana yardım edecek? Hayır, patronumu korumalıyım sudayken. Atak! Korkmuyorum. Allah ekber. A, a, a. Evet.